Büyük eğitimci, Bilkent ve Hacettepe Üniversiteleri kurucusu, önceki YÖK Başkanı, çocuk doktoru Profesör Doktor İhsan Doğramacı hakkında sizlere biraz bilgiler vereceğim. Bizleri ekranları karşısında dünyanın her yerinden izleyen değerli seyircilerimiz, sözlerime başlamadan önce ulusumuzun yaşadığı en büyük doğal afetlerden biriyle karşı karşıya geldik. Ülkemizde bu büyük depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Memleketimizin başı sağ olsun. Toplumsal dayanışmanın bir kat daha arttığı bu zorlu günlerde tüm imkanlarınızla deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza e, maddi manevi destek olup yaraları birlikte saracağız. İhsan Doğramacı'yı Düzce Kaynaşlı depreminde depremzedelere, öğrencilere açtığı okulda yaptığı yardımları unutulmadı, unutulmayacak da. Sayın seyircilerim, yardım elini her zaman tüm dünya insanlarına sunan Profesör Doktor Doğramacı ölümünün on üçüncü yılında çevrim içi olarak beni dinlemek için hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İhsan Doğramacı hocamız üç Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde Kuzey Irak Erbil'de Kale Mahallesi'nde dünyaya gelmiş. Erbil'de Doğramacızade Ali Paşa'nın en büyük çocuğuymuş. İlk öğrenimini Türkçe olarak Erbil İptidaiyesi'nde, orta öğrenimini Beyrut'ta Beyrut Amerikan Üniversitesi'ne bağlı Beyrut Koleji'nde tamamlamış. Daha sonra üç yıl Bağdat Tıp Fakültesi'ne devam etmiş. İstanbul'da Tıp Fakültesi'ne tıp eğitimini bin dokuz yüz otuz sekizde tamamlamış. İhtisas çalışmalarını Ankara Numune Hastanesi'nde, Amerika'da Harvard Üniversitesi'ne bağlı Boston Hastanesi'nde ve Washington Üniversitesi'ne bağlı hastanede sürdürmüştür. bin dokuz yüz kırk iki yılında Irak Başbakanı Hikmet Süleyman Bey'in kızı Bağdat Amerikan Kız Koleji öğrencisi Ayser Hanım ile tanışır ve evlenirler. Üç çocukları olur. Şermin Doğramacı Savaşçı Hanım, Ali Doğramacı Bey, Osman Doğramacı Bey.
İhsan Doğramacı bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doçent, bin dokuz yüz elli dört yılında profesör olmuş. Çocuk Sağlığı Enstitüsü'nün Hacettepe Tıp ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin ve Hacettepe Bilkent Üniversitesi'nin kurulmasında büyük hizmeti geçti. Bu eğitim kuruluşlarında entegre tıp eğitimi sistemini ve öğretim üyelerinin tam gün çalışma düzenini gerçekleştirmiştir. İhsan Doğramacı, Ankara Hacettepe Üniversitesi rektörlükleri, Orta Doğu Mütevelli Heyet Başkanlığı, daha sonra Paris beşinci Üniversitesi'nde öğretim üyeliği, Avrupa Rektörler Konferansı Yönetim Kurulu üyeliği, Uluslararası Yükseköğretim Konferansı Kuruluşu'nda Yönetim Kurulu üyeliği, başkanlık ve onursal başkanlık görevlerinde bulunmuştur. İhsan Doğramacı eğitim ve öğretim yönetimle ilgili fikirlerini şöyle dile getiriyordu. Yolların, köprülerin yapılması, fabrikaların açılması yatırımdır. Bütün bunların başında en büyük yatırım ise eğitimdir. Eğitilmiş bir toplum hiçbir zaman geri kalmaz. Üniversiteler dinamik kuruluşlardır. Hiçbir zaman statik olamazlar. Oldukları gibi duramazlar. Durdukları anda gerilerler. Onun için üniversiteler sürekli olarak daha ileri gitmek, kendilerini geliştirmek zorundadır diyordu. Vakıflar tarafından kar amacı gütmeyen yükseköğretim kurumlarının açılabilmesi bin dokuz yüz seksen iki anayasayla, anayasasıyla hükme bağlanmıştı. Doğramacı hocamız bin dokuz yüz seksen dörtte Bilkent Üniversitesi'ni kurdu ve üniversitenin mütevelli heyet başkanı oldu. Bilkent Üniversitesi'ni diğer vakıf üniversiteleri izledi. Ülkemizde insan yetiştirme konusunda hocamız şöyle söylüyordu. Ben birinci sınıf insan yetiştirmek için bu işe soyunmaya karar verdim. Herkesi karşıma almam, bir devrim yapmam gerekiyordu. Çünkü devlet sisteminde, devlet mevzuatında özgür bir üniversite kurma imkanı yoktu. Bugün vakıf üniversiteleri özgürdür. Çünkü mütevelli heyetleri kendi kararlarını kendileri verirler. Sayın seyircilerim, hocamızın yenilikçi ve öncü tavrını örnek almak ve devralınan bilim insanına, bilimsel düşünceye sahip çıkarak daha ileri noktalara taşımak bugünkü ve sonraki gelecek neslin görevi olmalıdır. Sayın seyircilerim, bizleri televizyonlarından izleyen değerli öğretmenler, sevgili öğretmen adayları, öğrenciler, halkımız, Türk devlet ve toplulukları tüm fertleri, Türk toplumu yarını değil, yarınları, yüzyılları hedeflemek zorundadır. Toplumların E, hedef ve ihtiyaçları gün geçtikçe değişmektedir. Buna göre öğrenci ve öğretmen, daha doğrusu insan yetiştirmek ülkenin geleceği için çok ama çok önemlidir. Eğitimin kalitesi konusunda işi değil, beyinleri değiştirmelidir. Kötüler eleştirerek iyiye sahip çıkılmalı. Bilimsel öğretim metot ve teknikleriyle çocuk ve genç psikolojisini bilen nitelikli öğretmen, çağdaş öğretmenler, çağdaş ve sistemli bir eğitim formasyonuyla yetiştirilmelidir. İnsan yetiştirmede hocamızın kurduğu bu üniversiteler ve okullarda çağdaş sistemli bir eğitim formasyonu ile insan yetiştirme gerçekleştirildi. YÖK Başkanlığı ve üniversitelerin önemli görevlerinden biri de akademik toplantılara imza atmak. İhsan Doğramacı hocamız Türkiye'de yüksek öğretim sistemini düzenleyecek yeni bir yasanın hazırlıklarını danışmanlık yapmak üzere Cumhurbaşkanlığına davet edilir. İhsan Doğramacı hocamız bin dokuz yüz seksen bir yılında sonunda bunu kurulan ilk YÖK Başkanı olarak atandı ve bin dokuz yüz doksan ikiye kadar bu görevi sürdürdü. Üniversitelerin önemli görevlerinden biri de akademisyenlerle akademik toplantılar yaparak akademisyenlerin bilimsel çalışmalarını açığa çıkarıp akademisyenlere çalışma azmini kazandırdı ve bu araştırma merakını kamçıladı. Hocamız bunu çok istiyordu. Bunu gerçekleştirdi. Onun eğitim ve bilim için yarattığı eğitim kurumları meyvelerini verdikçe hocamız İhsan Doğramacı'nın değerini daha çok ve daha iyi anlıyoruz. O nasıl bir gençlik yetiştirmek istiyordu? Hocamız Türklük bilimi araştırmalarına son derece bağlı gençler yetiştirmek için çalıştı. Doğramacı hocamız Türkiye'de müziğin ve sanatın eğitimine de büyük önem verdi. Kuzey Irak Erbil, Doğu illerimizden özellikle Urfa, Mardin, Siirt, Batman, Diyarbakır illerinde efendim müzik alanında kabiliyetli öğrencileri fakültemiz öğretim üyeleri bizzat bu illere giderek mahallinde öğrenci seçimlerini yapmışlardır. Bu öğrencileri Bilkent Müzik Fakültesine bağlı müzik okullarına, yani ilk, orta ve liseye burslu olarak getirtti. Ee, dünyada Türk devlet ve toplulukları arasında dostluk, kardeşliği, işbirliğini geliştirmek, artırmak, onlara daha güzel bir Türkçe öğretilerek öğrenci ve öğretmenlere alanlarında iyi yetiştirelim diyordu.
Devam ediyordu. Kaliteli eğitimle, kaliteli öğretmenlerle, kaliteli programlarla toplumların hedef ve ihtiyaçlarına cevap verebilecek insan yetiştirmemiz gerekiyordu. Eleştiren, sorgulayan, yorumlayan insanları yetiştirmek gerekir diyordu. İhsan Doğramacı düzenlenen burslarda, kurslarda Türk devlet ve topluluklarında çalışan gazetecilere, televizyon ve radyo, e, televizyon, radyo spikerlerine, öğrencilere hizmet için eğitim kursları açmış, alanlarında daha başarılı olmaları için canla başla çalışılmış. Eksi yirmi derecede Kosova'da yüz yetmiş beş Türk öğretmenini Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde yılında eğitildiğini ve e, Mayıs'ın ayında da Bulgaristan'dan seksen öğretmeni, Türkçe öğretmenini Makedonya'da yüz yirmi öğretmeni alanlarında daha iyi hizmet eğitimi kursları açıldı. yirmi yedi yılda toplam üç bin altı yüz doksan beş kursiyer eğitildi. Türk devlet ve topluluklarına bir eğitim seferberliği yaptı. İnsanlığa hizmeti yardım eli doğduğu Erbil'deki öğretmen ve öğrencilerime de uzandı. O hayır ve yardımseverliği konusunda örnek bir dünya vatandaşıdır. Radyo ve televizyon kanallarında çalışan spikerler ne de güzel Türkiye Türkçesi konuşuyorlar. Onları, e, onları izliyoruz. Bunlar bizim için övünç kaynağıdır. Dost ve kardeş topluluklarla e, tarihi ve bağlarımızı güçlendirmek için atılması gereken bütün adımları atıyorlar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden teknik konulara, turizmden çevreye kadar birçok e, e, projelerin hayata geçirildiğini burada ifade ediyorum. Bilkent Üniversitesi e, İhsan Doğramacı Hoca'nın gücünü ve Türk devlet ve toplulukların da kavramış kişilerin, kuruluşların varlığını bilmek, duymak, görmek bizlere büyük mutluluk verdiği gibi bu alanda çalışanların çalışma azimlerini de güçlendirmektedir. İhsan Doğramacı hocamız kendisini Türk dünyasının birliğine, bütünlüğüne ve milletinin uyanıp e, uyanıp aydınlanmasına e, adamış e, büyük alim, fikir adamı, dünya çocukları için kendisini feda eden, dünyada eşi ve benzeri olmayanların e, arasına girmiş ve büyük bir idealisttir.
Ayrımı yapmaksızın bütün Türk devlet ve topluluklarına da e, sayan soydaşlarımızın hızlı bir yenileşme ihtiyaçlarının e, olduğunu, bulunan e, bunların ancak e, eğitim ve öğretimle sağlanacağını dile getirmektedir. Öte yandan etkinliklerimiz arasında yirmi yedi yıldır Türk Dili Bayramlarının büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Hoca Bey'den sonra bu çalışmalarımızı daima bizi gönülden destekleyen, bu alanda çalışan yöneticilere ve hoca arkadaşlara güç veren Sayın Başbak- Başkanımız Profesör Doktor Ali Doğramacı'ya, e, Mütevelliyet Başkanımız Profesör Doktor Gülsev Kale'ye, önceki rektörlerimize, rektörümüz Profesör Kürşat Aydoğan'a, İhsan Doğramacı Erbil Vakfı Başkan Vekili Doçent Doktor Fatma Taşkın'a, şahsım ve kurslarda, kurultaylarda görevli tüm bilim insanları adına teşekkür ediyorum. Sayın seyircilerim, hocamız İhsan Doğramacı bugünü değil, yarını, yarınları hep düşünürdü. Yıllar önce ülkemizde can güvenliği nedeniyle yöneticiler, öğretmenler, üst düzey devlet memurları Doğu illerine çeşitli nedenleri ile e, nedenler ileri sürerek gitmiyorlardı. E, bunu e, bu üst düzey insanlar atandıkları Doğu illerinde gitmedikleri gibi istifa ediyorlardı. Hocamız İhsan Doğramacı bunu gördü. Yapılan bir toplantıda hocamız bize dedi ki Erzurum, Malatya, Van, Şanlıurfa gibi Doğu illerimizde Bilkent Ankara Laboratuvar Okullarının benzeri okullar açma projesini konu bizlere anlattığında ne kadar sevinmiştik, duygulanmıştık. Böylece Bilkent gibi uluslararası kaliteye sahip okulların sadece Ankara'da değil, Doğu illerimizde de nitelikli öğrenci yetiştirmeye başlayacak olması bizi hayli sevindirmiştir. Türk dünyasına yönelik çalışmaları takdirle karşılanan İhsan Doğramacı hocamızla milletçe gurur duyuyoruz. Doğramacı hocamız tek bir yaşama onca başarıyı sığdırabilmiş istisnai insanlardan biridir. Ayrıca Musul, Kerkük, Selahattin, Koya yani Köysancak, Arnavutluk Tiran Üniversitesi Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinin açılmasında eğitim öğretimlerine büyük destek verdi.
Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri lisans öğrencilerine, Bulgaristan ve Irak soydaş öğretmenlere yıllardır video konferans dersleri, video konferans yoluyla, yoluyla Türkiye Türkçesi dersleri verilmektedir. Mezun öğrenciler yüksek lisans sınavlarını kazanarak eğitim ve öğretimlerine Türkiye'de devam ediyorlar. Mezunlar ülkelerindeki üniversitelerde öğretim elemanı açığını karşılamak için çalışıyorlar. Böylece üniversitelerimizdeki öğretim elemanları açıklarda giderilmiş oluyordu. Bir toplantıda Hoca Bey'in konutta yaptığı bir toplantıda konuklarına yine şöyle sesleniyordu. Rahmetli babamın bana bir vasiyeti vardı. Memleketin, milletin için çalış. Bunu yaparken ne maddi, ne idari, ne siyasi bir hedefin peşinde olma. Ben bu vasiyeti yerine getirmeye çalıştım diyordu. Onun bu güzel ifadesiyle ve heyecanla konuşması konukları çok duygulandırmıştı. Doğramacı hocamız eğitim konularına canı gönülden odaklanan bir eğitimciydi. Ülkeler en büyük yatırımı eğitime yapmalıdır. Eğitilmiş toplumlar hiçbir zaman geri kalmaz diyordu. Biraz önce de aynı şekilde söyledim. Üniversiteler dinamik e, kuruluşlardır. E, ve bu, üniversiteler dinamik kuruluşlar olduğu için gençlerin daha iyi eğitim almaları konusunda da üniversitelerimiz çalışıyorlar, çaba gösteriyorlar. Hocamız memleketi, milleti için çalıştı. Bunu yaparken ne maddi, ne idari, ne de siyasi bir hedefin peşinde asla olmadı. Bir asırlık hayatını gelecek kuşaklara, gençlere, çocuklara adamıştır. Bütün ömrünü bilime ve ülkesine, Türk dünyasını diğer eğitimci örnek alınacak bir hayat ve yüksek öğretimi yaptığı e, katkılarla da çok değerli bir miras bırakmıştır. İrfanı hür, vicdanı hür, fikri hür nesilleri, gençleri yetiştirmek hocamız İhsan Doğramacı'nın olmazsa olmazlarından. O eğitim ve bilim için yarattığı kurumlarla daima hatırlanacaktır. Şimdi gençlere düşen görev, onun yenilikçi ve öncü tavrını örnek almak ve devralınan bilim mirasına, bilimsel düşünceye sahip çıkarak daha ileri noktalara taşımaktır. Dünyamıza, ülkemize hizmet etmiş, hocaların hocası İhsan Doğramacı gibi bilim insanlarına borçlu olduğumuzu bir an bile aklımızdan çıkarmamamız lazım. Bir ulus nasıl kurtarılarak sağlam, dinç bir varlık haline getirir? Ee, bize bunu öğreten o oldu. Başta Yüce Atatürk ve ondan sonra bilim adamları arasında İhsan Doğramacı gibi bilim insanları oldu. Onun yolundan gençliğin ayrılmayacağını belirtir.
E, sert adımlarla hedefe doğru yürüyeceğinden eminim. Sayın seyircilerim, İhsan Doğramacı büyük bir çocuk doktoru, bilim insanı, yönetici, eğitimci, hayırseverdi. Gençlerin eğitim hayatına hekimlik alanında yaptığı hizmetler her türlü övgü ve takdirin üstündedir. Onu her zaman minnetle ve şükranla anacağız. Yokluğunu her gün hissettiğim İhsan Doğramacı hocam, dünya insanlarına hizmet eden eşi ve benzeri olmayan hocam, çizdiğin yolda ilkelerine sıkı sıkıya bağlı devam ediyoruz. Bundan böyle de çizdiğim bu yolda bizden sonrakiler de, gençler de devam edeceklerdir. Buna şüphen kal olmasın. Mekanın cennet olsun, ışıklar içinde uyu hocam. Şimdi efendim e, burada e, mezun olanlar, e, hocalarımız, e, efendim iş adamlarımızın görüşlerini sunacağız. O görüşleri de dinleyeceğiz. E, benim konuşmalarım bu kadar. E, bu iş adamlarına, e, hocalarımıza, e, öğrencilerimize de e, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Merhaba, ismim Mert Bıçakçı. Bilkent Bilgisayar Mühendisliği bin dokuz yüz doksan beş yılı mezunuyum. Doğramacı hocamız bin dokuz yüz altmış yılından itibaren UNICEF Türkiye yönetiminde yer aldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında UNICEF Başkanı Jim Grant ile birlikte çelik yelek giyerek Saraybosna'nın yıkılan hastanelerini ziyaret etti. Bosnalı çocuklar için yardım kampanyası başlattı. Düzce Kaynaşlı'da meydana gelen depremde çocukların eğitim ve öğretimlerine destek verdi. Unutulmadı ve gelecekte de unutulmayacak. Huzur içerisinde uyu.
Profesör Doktor İhsan Doğramacı hocamız bir asırlık hayatını insanlığa hizmet aşkıyla geçirmiş. Özellikle çocuklara, gençlere, bütün dünya insanlarına sunduğu hizmetlerle asla unutulmadı. Gelecekte de unutulmayacaktır. Eğitim ve bilim için yarattığı eğitim kurumları meyvelerini verdikçe hocamızın değerini daha çok ve daha iyi anlıyoruz.
Profesör Doktor İhsan Doğramacı, bilime ve sanata eşit ölçüde değer vermiş kıymetli bir bilim insanıdır. Bilime olan ilgisi açtığı üniversiteler, kurduğu liseler, içinde bulunduğu eğitim ve öğretim faaliyetleri ve tıp doktoru olmasından geçerken sanata olan merakı çocukluk çağına dayanmaktadır. Özellikle şu an müze olan Baba Evi'nin eyvanında dinlediği edebi sohbetler ve katıldığı musiki geceleri onu çok etkilemiştir. Musikiye olan ilgisi öyle yüksektir ki aslında Türkiye'de ilk kez Bilkent Üniversitesi'nde Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesini kurmasına neden olmuştur. Ayrıca Bilkent Uluslararası Gençlik Senfoni Orkestrası'nı da kurmasına önderlik etmiştir.
Dil öğrenmeyi de tabii bir sanat olarak gördüğünü söyleyebiliriz. İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça ve Farsça öğrenerek bu dilleri ileri derecede konuşma yetisine sahip olmuştur. Ayrıca konferans vermek amacıyla gittiği ülkelerin dillerini de mutlaka beş dakika konuşacak ölçüde öğrenmeyi bir amaç edindiğini de kendi anılarından öğreniyoruz. Şunu söyleyebiliriz ki Sayın Doğramacı kültürü inşa eden unsurların dil, sanat ve bilim olduğunu aslında hem davranışlarıyla hem de dile verdiği önemli düşünceleriyle kanıtlamıştır.
Azerbaycan Milli İlimler Akademisi El Yazmaları Enstitüsü Türk Dünyası El Yazmaların Araştırılması Bölüm Başkanı Aygül Hacıyeva. Türk dünyasının gururu İhsan Doğramacı, iyi kalpli, çok sayıda dil bilen, irfanı hür, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştiren bir akademisyen, yönetici, doktor. Dünyanın her ülkesinde özel bir yeri vardır. O sanki toprağa düşen bir yağmur gibidir. Daim tomurcukları filizlendirir. Işıklar içinde uyu değerli hocam, mekanın cennet olsun.
Merhabalar. Öğretim üyesi Alban Foçi, Arnavutluk'tan Tiran Üniversitesi'nden. İhsan Doğramacı hocamızı şahsen tanıma imkanım olmamasına rağmen onun yaptığı Bilkent Üniversitesi aracılığıyla gerçekten değerli bir katkı olduğunu şahsen ve öğrencilerim adına söylemek istiyorum. Kendisi hem Türkçe'ye, hem kültüre, hem müziğe olan bağı bize de bir nevi aktarmıştır. Onun kurduğu imkanlarla hem öğretim görevlisi olarak hem de öğrencilerim kendi gözümle gördüm. Yaptığı hizmet Türkçe ve kültür için ve müzik için gerçekten de hafızamızda kalacaktır. Onun için İhsan Doğramacı hocamıza gönlümden teşekkür ederim.
Merhabalar, Gazanfer Ceca, Bilkent Üniversitesi iki bin yılı işletme mezunuyum. İhsan Doğramacı hastaneler kurmuş, üniversiteler kurmuş, eşi benzeri olmayan akademisyen, büyük Türk devlet adamı.
İhsan Hocam'la ilgili hatırladığım üniversitede çok özel bir anım var. Üniversitenin kütüphanesinin birinci katında kendisine ait bir yer vardı. Irak Türkmenlerinden ziyaretçileri vardı. Ben de öğrenci olarak aynı odadaydım. Sohbet sırasında duygusallaştı, gözlerinin ıslandığını hatırlıyorum. İhsan Doğramacı Hocam, Türk dünyasına eğitim öğretim konusunda, duygusal bağ anlamında çok büyük katkıları oldu. Ruhun şad olsun Bilge Türk.
Merhaba arkadaşlar. Hocamızın İhsan Doğramacı on üçüncü ölüm yıl dönümü münasebetiyle anma sözü söylemek arzu ederim. Hocamız bütün meseleleri hiçbir zaman çıkar gözetmeksiz masaya yatırır, önerileri aranan irfanı hür, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmiştir. Kendisi de bir bilim insanıdır. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.